Merhaba arkadaşlar, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar böyle uzun zamandır balkonumdan çekim yapamıyordum. Çünkü eşim balkonda bana böyle çok güzel bir çiçeklik yaptı. Arkadaşlar ağaçtan. Daha önce de söylemiştim. Böyle bir çiçeklik hani yapmayı düşünüyoruz diye. Burada bir masam vardı. Çiçeklerimin çoğunu, sukulentlerimin orada konumlandırıyordum. Bu şekilde arkadaşlar bayağı bir emek verdi eşim. O yüzden zaman buldukça hani yapıyordu. O yüzden uzun zamandır da bir çekim yapamıyordum balkonumda. Böyle hazır halde bu şekilde burada konumlandırdım. Balkon temizliğimi de yaptım arkadaşlar. Çiçeklerimi komple yıkadım. Böyle. Burada da aranjman sepetlerim vardı. Böyle e, üzerlerine koydum. Şunlar küçük arkadaşlar. Şöyle çiçeklik olarak eşim bunları buraya monte etti. Bunu soydu, zımpara attı, vernikledi. Bayağı bir emeği var eşimin. Eline emeğine sağlık. Böyle arkadaşlar burada da böyle bir aranjmanım var. Böyle bir arada kaktüs, sukulent. Yani kaktüs ve sukulentleri çok seviyorum. Böyle karışık bir aranjman yapmıştım. Burada da uyuyan bir bebeğimiz var. Böyle sedum türlerini de arkadaşlar bir araya ekmiştim. Bunlar da çok güzel geliştiler. Böyle bakar mısınız? Bayağı bir büyüdüler. Şöyle. Aranjmanları da çok seviyorum. Bir arada olmalarını, böyle saksıların dolu dolu olmasını çok seviyorum arkadaşlar. Burada da böyle e, bu da arkadaşlar saksı değil. Bu da e, bu şekilde bir mutfakta kullanılan <laughs> bir leğen türü. Bunu da böyle saksı haline getirdim. Böyle sukulentler ekmiştim. Şöyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Burada da böyle bir tane aranjmanım var. Bu da karışık. Daha önceden yapmıştım. Bayağı bir onlar da doldu sepet içinde. Böyle arkadaşlar şu kısımda şöyle ağacın dalları var. Uçlarına da eşim böyle kütükler yaptı. Bu şekilde böyle çiçeklerimi üzerlerine koydum.
İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Gerçekten ben çok beğendim. Çok güzel oldu. Emek verilen her şey güzeldir. Burada da arkadaşlar böyle millilerim var. Bu sarı millim yazın açmadı. Böyle sonbaharda açmaya başladı. Bu da arkadaşlar tepe çeliğini almıştım. Bu saksıya ekmiştim. Bakar mısınız? Tepe çelik e, anaçtan daha da çabuk böyle büyüdü, gelişti. Çok güzel bir form aldı. Yani yaprak renkleri bile farklı ama ikisi de aynı tür arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle şuradan tepe çelik almıştım. Yani şu kadar bir şeydi. Bayağı bir güzel büyüdü. Burada da böyle bir milliğim var. Bu da arkadaşlar özel tür bir milli. Bu da genelde seracılarda olmayan bir tür. Yani e, normalde bu türleri seracılarda bulabiliyoruz, çiçekçilerde, ama arkadaşlar bu türü bulamıyoruz. Böyle çok minik, e, şöyle kalp şeklinde yaprakları var. Böyle çok güzel koyu minik minik çiçekleri var. Yaprakları da çok minik. Dikenleri de arkadaşlar böyle güneş gördükçe kızarmış. Şöyle bakar mısınız? Kırmızı dikenleri var. Bu da kışın arkadaşlar yaprak döküyor tamamen. E, gövdesinde yaprak kalmıyor. Ama baharda tekrar yaprak veriyor ve üzerinden çiçekler eksik olmuyor. Böyle bundan bir tane arkadaşlar vardı. Çok güzel büyütmüştüm. Onun satışını yaptım. Bu benim anacığım. Şöyle göstereyim. Ee, aynısından böyle bir tane ekimini yapmıştım. Köklendi arkadaşlar. İsteyen olursa bunu da satışını yapabilirim. Burada da arkadaşlar böyle sukulentlerim var. Böyle yerde konumlandırdım. Bu da arkadaşlar satışta Echeveria türü. Bunun da anacının satışını yapmıştım. Bunlar da çok minik yavruydu. Şöyle çok küçüklerdi. Bayağı bir büyüdüler. İsteyen arkadaşlar olursa satışını yapıyorum. Çok güzel çiçekler açıyor arkadaşlar. Şöyle bu da arkadaşlar e, benden çiçek alan arkadaşlara böyle tepe çelik aldım. E, dal olarak gönderdim hediye olarak. Şöyle bakar mısınız? Yanlardan tekrar filizlenmeye başlamış. Her zaman tepe çelikle e, çoğaltım yöntemi daha da iyi oluyor.
Bunlar da yeni fideler. Bu şekilde. Bu da ceylan gözü, bu da ceylan gözü arkadaşlar. Böyle burada da böyle benim anaç üretim yaptığım bir ceylan gözü sardunyam var arkadaşlar. Bu da yani yedi sekiz yıllık bir e, sardunya. Şöyle bakar mısınız? Gövdesi tamamen ağaç formunda, artık ağaç oldu. Sürekli bundan bu şekilde fideler alarak ekimini yapıyorum çoğaltmak için. Hiç toprak değişimi yapmadım. Hiç vitamin vermedim. E, yani çiçeklerin en güzel vitamini e, bulunduğu ortam çok önemli, konumu. Bir de arkadaşlar güzel güneş görmesi çok önemli. E, zamanı geldi mi sulaması çok önemli. Çok susuz bırakmamamız gerekiyor. Tabii ki dayanıklılar, e, sardunyalar susuzluğa dayanabiliyorlar. Yazın on beş gün su vermesek bile ne ölmüyorlar ama tabii ki yine de dikkat etmek gerekiyor. Burada da çelikten ektiğim bu şekilde arkadaşlar sardunya fideleri var. Böyle. Bunlar da inşallah tutarlar. Şöyle toprağa sıkıştırmak gerekiyor ki hava almaması için, tutması için. Ektiğim zaman da arkadaşlar mutlaka can suyunu veriyorum. Böyle burada da çok güzel böyle bir sukulent türü var arkadaşlar. İsmini bilmiyorum. Burada böyle bir tane para ağacım var. Çok güzel kızardı. İkisi bir arada bu şekilde. Bir de burada arkadaşlar böyle aynıyum kara kız. Bunu da arkadaşlar aldığımda böyle gövdesi çok uzun bir şekildeydi. Ben de bunu kesmek istedim. Çok uzun olduğu için tepe çeliklerini buraya ektim. Şöyle arkadaşlar üç tane ektim. Kestiğim yerlerden bu şekilde böyle bebekler vermeye başladı. Çok güzel büyüdü. Şöyle arkadaşlar zaten ben de bu şekilde yani tepede böyle dört beş ağaç formunda üzerlerinde bu şekilde olmasını çok istiyordum. <clears throat> Böyle alınca tepeçelik istediğim forma geldi. Böyle arkadaşlar çok güzel büyüdüler. Dediğim gibi tepeçelik her zaman daha iyi oluyor üretimde. Yani bir kaybımız olmuyor. Bu da arkadaşlar bana Hafize Hanım'ın gönderdiği hediyeler. Buradan <laughs> beni takip ediyorsa buradan görebilir. Buradan tekrar teşekkür ediyorum. Böyle bir kaybım olmadı. Çok güzel büyüdüler.
Bu şekilde arkadaşlar. Bu da kara kız burada. Hediye gelenleri bu şekilde <clears throat> bir araya ektim. Bu da aynı şekilde Hafize Hanım göndermişti. Yaprak vermeye başladı. Bu da arkadaşlar dediğim gibi tepe çelik aldığım e, ceylan gözüm. Bu da aynı şekilde böyle böyle arkadaşlar. Bunlar da geçen e, çekim yapmıştım. Çelikten ektiğim sardunyalarım. Bakar mısınız? Alt yapraklarında tabii ki kurumalar, sararmalar oluyor. Onlar normal. Bu tutmadı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Yaprakları diri diri, hani bu şekilde. En üst kısmın yaprakları bu şekilde eğer ki bir yumuşama yoksa tutmuş anlamına geliyor. Alt yaprakları da böyle sararıyor. Onları temizlemek gerekiyor. Böyle buraya da bir tane ekmiştim. Şurada var. Ceylan gözü. Bu da ceylan gözü. Şöyle dediğim gibi yaprakları kurudu. Ama tuttular arkadaşlar. Böyle şu alt yapraklarını temizleyeceğim. Bunların hepsini arkadaşlar ben çelik olarak ektim. Böyle. Bugünlük de bu kadar bir video olsun. Uzun bir video çekmek istemiyorum. Daha sonra da diğer çiçeklerimi sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.